Sen Scary Teacher'ın oyununu oynuyor musun?
Evet.
<gasps> Kapı çaldı.
Oynayacağım.
Anneciğim kim geldi? Masal. Scary Teacher olmasın. Delikten bakacağız. Dur açma. Dur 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 dur. Kapının deliğinden bakacağız. Dur. Bakayım annem ben bir. Anneciğim. Orada Scary Teacher var. Bak bakayım.
Bakmayacağım. Bakmayacağım.
Bir, iki, üç. Çekil ben bakayım, çekil. <gasps> Anneciğim orada dans ediyor.
Bakayım, bakayım.
Anneciğim ne yapacağız? Ne yapacağız annem şimdi?
Bilmiyorum.
Çok bir şeyler düşün. Niye geldi bu bizim evimize?
Aklıma şey geldi. Bir abur cuburlarımı al. Böyle karıştıralım anne. Milkshake yapalım. Ona ona verelim.
Tuzak kursak ya ona. Nereye tuzak kuralım? Hani oyununda sen ona tuzak kuruyorsun ya anneciğim. Elini sıkıştırıyorsun, ketçap yediriyorsun, acı biber yediriyorsun. Bir şey düşün bakayım.
Aa, aklıma geldi. Elini keselim.
Nasıl keseceğiz? Tuzak kurman lazım.
Nasıl? Bir de kesme şeyi yok ki.
Ne? Var, tuzak mı? Tuzak kur hadi getir de. Masal.
Tuzak kırayım bekle.
Nerede?
Girmiş eve.
İçeri mi girmiş? Senin odanda.
Mutfakta.
Odanda mutfakta mı?
Mutfakta.
Bakalım nerede?
Yok odamdaymış. Odamda.
<gasps> Scary Teacher, burada ne işin var senin? Neden geldin sen bizim evimize? Masal hiçbir şey demiyor. Masal tuzak kur.
Tuzak kuracağım.
Gel. Bunları ver ona, al.
Dayı. Geceleri.
Bundan ver bir tane.
Anne evinden gideceğim diyor.
Gidecek miymiş? Emin misin? Sor bakayım bir daha.
Gideceğim eve. Evet. Evet diyor.
Hayır gitmeyeceğim Masal. Evinizde kalacağım. Anneciğim sana gitmeyeceğim diyor ya.
Küçük buraya. Fokus fokus. Abrakadabra. Çıkartıcı gitsin. Gitti.
Bakayım tekrar. <gasps> Kaybolmuş anneciğim. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi
<gasps> Kapı çalıyor anne. Bir daha mı geldi? Bir daha mı geldi? Masal kapıyı aç, ben Scary Teacher senin o yanına geldim Masal. <gasps> Anneciğim duydun mu? Delikten bakayım ben. Anneciğim bir şey gözükmüyor ki buradan. Kapıyı açıyorum, hazır mısın? Annem orada. <gasps> Anneciğim orada içeri girmeye çalışıyor. Çekil annem, çekil, kaç. Masal kaç. Seni geçer o, kaç çabuk kaç. Masal kaçsana.
Masal. Kaçsana, seni yakalayacak ya. Geliyor koşarak. Çabuk çabuk çabuk. Kal sen de onun yanında. Kapatıyorum kapıyı. Kaç geliyor kaç. Eyvah Scary Teacher geliyor. Masal ne yapacağız? Çok bir şeyler düşün. Çabuk hızlıca koşmamız lazım Masal çabuk. Masal saklan bir yere. Masal nereye saklanacaksın? Odanda zaten. Nereye gidiyorsun sen? Sen Tospik.
Böyle diyor.
Nasıl yürüyor annem?
Böyle.
<gasps> Allah Allah. Gel bakayım anneciğim bir daha bakalım be. Masal gel. Masal. Gel. Gel bir daha bakalım gel. Gel.
Niye bakıyor?
<gasps> Masal sana ne oldu? Seni Scary Teacher'a mı çevirdi?
Evet.
Allah'ım ya ben ne yapacağım? Şu kızımı da Scary Teacher'a çevirmiş bu bonus kafalı öğretmen ya. Anneciğim.
Kırı kırı çalıyor ya neydi kırı?
Kendini çıkar çabuk, onu çıkarmaya çalış. Ben çıkartabildin mi? Çıkarttın mı?
Perukmuş bu.
Peruk muymuş anneciğim? Scary Teacher'a kız bir daha bana bir de sihir yapma de. Anneciğim bana sihir yapma de. Anneciğim sen Scary Teacher mi olacaksın?
O da korkutacak.
Scary Teacher, Scary Teacher korkacak arkadaşlar. Nasıl korkutacaksa.
Anne.
<gasps>
Böyle, böyle görmez.
Böyle yap.
Böyle yapacağım.
<gasps> Arkadaşlar Scary Teacher Masal gidiyor Scary Teacher kurtarmaya. Anneciğim kapının önünde gel buraya anneciğim. Kaç kaç kaç.
Canımız da yaramıyor işte.
Planımız işe yaramıyor. Ne yapacağız şimdi? Başka şey düşünmemiz lazım annem. He?
Bu bize ya ben alacağım.
Ne yapacaksın?
Sonra bir siz konuşacağım.
Hadi bırak koparma öyle koparma anneciğim saçını koparma. Hadi bırak onu bir şey düşün çabuk.
Anne sesini kopartayım mı ağlasın.
Hayır annem o Scary Teacher değil gerçekten bırak onu. O peruk sadece o kendisi değil o.
Nerede?
Kafası yok işte kendisi kaçmış peruğunu burada bırakmış. Ver bakayım bana. Getir bakayım bana. Masal Scary Teacher sen oldun onun yerine. <laughs>
Ben gidiyorum, ben gerçek Scary Teacher.
Niye geldin evimize Scary Teacher?
Siz benim Oyunumu oynuyorsunuz.
Oynarız. Herkes oynuyor senin oyununu. Sadece biz oynamıyoruz ki.
Oynuyorsunuz arkadaşlar.
Ama herkes oynuyor senin oyununu. Sadece biz oynamıyoruz.
Hepiniz oynuyorsunuz.
Evet ama sen oyun oynayanların evine mi gidiyorsun?
He he.
Hmm. Arkadaşlar ne diyorsun anneciğim?
Yorum atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Saçımı bozdum.
Sizi çok seviyoruz de.
Saçımı bozdum. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Tıklamayı, aşağıya tıklamayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Sizi çok seviyoruz.
Ee, abone olmayı, tıklamayı çok seviyoruz. Bay bay.
Sen nereye geldin ya?
Ben geçebiliyorum he.
Hadi geç bakayım tekrar. Ben seni çekeceğim. Çekemedim ama.
Tamam anne, sen çekiyor geçeyim.
Buradan değil ama nereden çıkacaksın? Oradan çıkacaksın. Gel tamam. Geç oradan tırman. Gel. Geç anneciğim buradan çık. Çık buradan. Gel bak buradan Masal. Bir buradan çık sonra oradan çıkalım tamam mı? Dikkatli dikkatli çık annem. Yavaş yavaş. Yukarıdan tut annem. Yukarıdan tut. Aferin sana. Hadi geç. Gel bu tarafa doğru. Gel. Tamam onlar gelsinler ondan sonra gel. Bekle bir annem geçsinler. Düşmeden geç. Tamam bas iplere. İplere bas dikkatlice geç hadi. Anneciğim dikkatli bas tutunarak geç. Aferin sana. Ayağını yukarı koy kızım düştün. Yukarı koy yukarı kaldır ipe bas. Kaldır ipe bas. Heh. Anneciğim bas tekrar ipe. Az Masal bekle bir bekle Masal bir geçsin anneciğim tamam geçsinler bir tutun orada. Anneciğim yuvarlak olan yerlere bas bak. Anneciğim yuvarlak olan yerlere bas geç. Buralara buralara basacaksın bas buraya. Şuraya şuraya. Buraya ha. Bas oranın üstüne. Geç. Kardeş geçsin ama o nasıl geçecek? Bekle Masal orada.
Sağdan sağdan.
Masal geç anneciğim. Yavaşça geç. Yavaş yavaş dikkat et. Dikkat et anneciğim. Yuvarlak dediğim yerlere basıyorsun tamam mı? Geçsin mi? Geç anneciğim sen Masal geç. Gel bu tarafa doğru kızım. Masal. Gel annem. Ondan da geçecek misin? Diğerinden ha ondan. Tamam buradan geç. Ayağın kaymasın dikkat et.
<laughs> Sen de mi geçeceksin aşkım? Ha anneciğim aferin. Azat'ın kayacağı kayınca kaydı bunda işte. Bu ata bin birazcık, şuna bin tamam mı Masal Su? Geç hadi bin ona. Hadi kuzum bin. Ha, salla kendini öyle. Eğlenceli mi? <laughs> Aferin sana, düşme, dikkatli bas tutun. Tıkı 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 tık. Efendim anneciğim. Masal bu parkta Rabbi Tavşan'ın evi varmış biliyor musun? Neredeymiş evi? Bak yukarılarda bir yerde evi varmış anneciğim Rabbi Tavşan'ın.
Orada.
O ev onun evi mi? Şu ev mi? Oradaki ev Rabbi Tavşan'ın eviymiş. Sen çıktın mı oraya?
Anne. Yok çıkmadı, korkuyorum o yüzden.
Gel beraber bakalım mı? Gel bakalım. Dikkatli in. Gel. Gel bana sen Rabbi Tavşan'ın evini göster. Evet göster bana anneciğim. Tamam oraya çıkacaksın şimdi. Geç oradan, çıkma yerinden çıkalım, içeriye bakalım bakayım tavşan var mıymış orada. Geç anneciğim yürü. Tamam çık oradan hadi bakayım. Dikkatli çık ama tamam mı? Dikkat et. Ayağa kalk. Oraya çıkabilir misin ama anneciğim? Masal oraya çıkamazsın. Orası mı evi? Tamam gel, orasının evi var. Seni yakalamasın, bu tarafa gel. Anneciğim oraya çıkamazsın kızım. Masal. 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 Anneciğim düşersin Masal.